Herkese merhaba. Eyüp Yıldız YouTube kanalı ve Eyüp Yıldız T V Facebook sayfasına hoş geldiniz. Ee, çok değerli bir gazeteci, çok başarılı bir gazeteci arkadaşım var. Ee, kendisi beni kırmadı, sevgili Salim Manav. Kanalımıza konuk oldu. Ajansspor ve Radyospor'da müthiş işler çıkartıyorsun Salim, tebrik ederim. Dün James Rodriguez haberinle de gündemi belirledin.
Teşekkür ederim.
Herkes seni konuştu. Ee, ve Galatasaray taraftarlarını çok heyecanlandırdın Salim. Bu transferin olma ihtimali nedir?
Evet.
Çok büyük bir para beklentisi var. Ee, Arabistan'da kontratı da devam ediyor ama mutsuz olduğu için ayrılmak istiyor. Sen bu transferle ilgili neler söylersin bize?
Öncelikle Eyüp abi, yani seninle uzun yıllardır tanışıyoruz. Radyospor'da, Ajansspor'da birlikte uzun yıllardır mesai yapıyoruz. Sana da sözüm vardı. Çeşitli nedenlerden dolayı, yani zorunlu nedenlerden dolayı yayınına katılamadım. Nasip bugüne.
Çok büyük, çok önemli kanallarla anlaştı arkadaşlar. Salim her geçen gün büyüyor. Ben de gururla takip ediyorum.
Teşekkür ederim.
Sana da yeni projelerinde üstün başarılar dilerim Salim.
Teşekkür ederim abi. Ee, yani birkaç YouTube kanalıyla e, çalıştığım için bundan dolayı etik olmayacağı için sağ ol abi.
Biz de seni her zaman destekleyeceğiz. Ben e, videolarını açıp e, like'lıyorum, merak etme.
Teşekkür ederim abi.
Ne diyorsun James Rodriguez için?
James Rodriguez ile ilgili şunu söyleyeyim abi. James Rodriguez önemli bir isim. Real Madrid, Bayern Münih, Everton gibi önemli takımlarda oynadı. Özellikle de Dünya Kupası'nda yıldızı parlamıştı. Önemli bir isim. Yaşadığı sakatlıklar, Arabistan tercihi onun düşüşüne sebep oldu. Bu sezon Arabistan'da oynuyor. Suudi Arabistan ekibinde oynuyor. Düzeltebilirim. Katar diyebiliriz.
Aynı coğrafya, aynı coğrafya.
Düzelteyim. Aynı coğrafya, Arap Yarımadası diyebiliriz.
Sorun yok.
Ee, Orada oynuyor. Bunu söyleyelim. Ayrılmak istiyor, mutsuz olduğunu ifade ediyor. Menajerler tarafından James Rodriguez Galatasaray'a önerildi. Galatasaray bu oyuncuyu değerlendirmeye aldı. Tabii kafalarda soru işareti var.
O parayı bulabilir mi Salim?
Özellikle de
O, o kaynağı bulabilir mi Galatasaray?
ya ben şunu söyleyeyim. Bir yorumda görmüştüm. Pek inandırıcı gelmedi ama belki de olabilir. Şu şekilde James Rodriguez'i kulübü kiralık olarak göndermek istiyor şeklinde.
Hı hı.
E, kiralık olarak göndermek istiyor. Ücretini e, kiralık gönderdiği takım ödeme kaydıyla bir miktarını.
Bir miktarı, çünkü hepsini ödeyemez. sekiz milyon kazanıyor.
Evet.
Ama şöyle bir şey olabilir Salim.
sekiz milyon kazanıyor.
üç buçuk dört, dört de fazla Galatasaray verebilir mi bilemiyorum ama üç, üç buçuk gibi bir Galatasaray ödeyip geri kalanı belki kulübü öderse böyle bir anlaşma olabilir mi?
Yani her türlü anlaşma olabilir. Bu noktada söz Galatasaray yönetiminde ve e, her an açıklanması beklenen teknik direktör Okan Buruk'ta. Ben bundan dolayı yani
Okan Hoca istiyor, ister değil mi James Rodriguez transferini?
ya iyi bir James Rodriguez'i herkes ister.
Veya
Fakat kafalarda soru işareti var. Çünkü kariyerinde yaşadığı düşüşler, bunun ne de, bununla birlikte yaşadığı sakatlıklar. Herkes abi, yani net bir şekilde söyleyelim, James Rodriguez'i ister. İyi bir James Rodriguez Süper Lig'de fark yaratır. Fakat Galatasaray özellikle de Falcao transferinde e, Ağzı yandı. Hani derler ya, sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek içer.
Yoğurdu üfleyerek yer.
Gerçekten öyle. Bu noktada taraftarın da olumlu olumsuz tepkileri oldu. Ben dün haberi yaptıktan sonra. Ben sakatsızlık, sakatlık sorunu yaşamayan James Rodriguez'in Süper Lig'de fark yaratacağını düşünüyorum ve şunu da ekleyeyim. Geçen yıl mesela en net örnekler şunlardı. Mario Balotelli geldiğinde kafalarda soru işareti vardı. Ligde fark yarattı. Marek Hamšík Trabzonspor'a geldiğinde ligde fark yarattı. Bu noktada ben iyi bir Marek Ham, iyi bir James Rodriguez'in ligimizde sev, ligimize seviye atlatacağını düşünüyorum. Süper Lig'de fark yaratır fakat ama burada da mali tabloyu düşünmek lazım.
Kesinlikle katılıyorum sana.
Ben şunu söyleyebilirim. Şimdi Galatasaray'da bir değişim var. Teknik direktör Okan Buruk, futbol direktörü de diyebiliriz, sportif direktörü de diyebiliriz. Cenk Ergün olacak. Cenk Ergün, yani şu an bana deseler ki Cenk Ergün şu futbolcuyla görüştü, üst düzey bir futbolcu, inanırım. Sebebi şu. Galatasaray'da seçimden önce Matic'le görüştü Galatasaray. Bunun hatta haberini de Nevzat abi vermişti.
Axel Witsel'le görüştü.
Onu bilmiyorum. Onu ben duymadım.
Onu da ben biliyorum. Ben sana sor.
Yani ben onu bilmiyorum. Net kaynaklarımdan duymadım.
Isco'yla görüştü mesela, Özgür Sancar'ın haberiydi.
Yani doğrudur. Ben sizlere güvenirim. Özgür abiye, sana güvenirim.
Biz de sana güveniyoruz.
Yani ben duydum. Benim Matic'li. Matic'le Galatasaray görüştü. Galatasaray'dan sonra Fenerbahçe görüştü. Fakat Jose Mourinho faktöründen dolayı oyuncu Roma'ya gitti. Yani inanırım. Çünkü üst seviye ilişkileri var. Özellikle İtalya bağı çok çok kuvvetli.
Hı hı.
Bundan dolayı Denayer konusu var Galatasaray'da. Çok merak edilen.
Onu da soracağım sana ki sen yakından takip ediyorsun. Ben anlaştığı yönünde bir haber yaptım.
Hı.
E, tamam Denayer, e, ben Galatasaray'la anlaştığını düşünüyorum Salim. Sen ne dersin?
Ya Denayer geldi İstanbul'a. Cenk Ergün'le görüştü. Hatta isim vermeyeyim. Denayer için Türkiye'den çok önemli bir kulüp de ilgileniyordu. Fakat o kulübe olmayacak. Bunu söyleyeyim.
Hı.
Denayer Cenk Ergün faktöründen dolayı masada çok çok güçlü. Çünkü e, Cenk Ergün'ün sadece Denayer'le ilişkisi futbolcu sportif direktör değildi. Galatasaray'dan ayrıldıktan sonra da görüşmesini sürdürdü. Bundan dolayı elde var bir diyorum.
Jason Denayer, Marcao satılırsa mı gelir yoksa satılmasa bile Denayer transferi biter mi?
Yani ben şunu söyleyeyim. Galatasaray'ın stopere takviyesi lazım. Marcao'nun olası bir satışı gündemde. Telaffuz edilen rakamlar on beş milyon euro ile on yedi milyon euro arasında. Şu anki döviz kurunu düşündüğümüzde on yedi bonuslarla birlikte yirmi artı ikinci satıştan payla Marcao'ya veda ederim.
Galatasaray
Çünkü şundan dolayı bu sezon Galatasaray Avrupa'da oynamayacak. Avrupa'da oynamadığınız zaman Bu kulvarda yani transfer e, özellikle de ihracatında bir sıfır iki sıfır geridesiniz.
Kesinlikle.
Bundan dolayı değerini bulmuşsa, hatta güzel bir sözü var. E, Adana Demirspor Başkanı Murat Sancan. Değerini bulan her şeyi göndereceksiniz diyor. Süleyman Hurma ben bile değerimi bulsam göndereceksiniz diyor.
Peki Salim, ee, Abdülkerim Bardakçı'nın transfer olma ihtimali nedir? O da çıkmaya başladı. Yani plan şu diye duyuyorum ben Salim.
Ya ben şunu söyleyeyim.
Marcao'yu satıp yerine Kerim ve Denayer hamlesi.
Abdülkerim ve abi e, yani sesli düşündüğümüzde bu hamleler akılcı hamleler.
Olabilir mi?
Yani bu hamleleri düşünebilmek için basın mensubu olmaya gerek yok yani. Futbolu, futboldaki aksiyonları okuyabilmemiz bu hamleler.
Çok kaliteli bir yerli stoper. Artı Denayer Türkiye Ligi'ni biliyor.
Yani şu an kim var?
Üst seviye bir stoper.
Mesela yerli stoperlerden aklıma gelen kim var?
Serdar Aziz.
Serdar Aziz Fenerbahçe'de, Abdülkerim Bardakçı Konya'da, Samet Akay oynadı.
Adana Demir'de oynadı değil mi?
Adana Demirspor'da oynadı. Ünal Hoca döneminde oynamıştı. O dönem e, tabii bayağı bir gençti. Fakat ben Konyaspor'un talep ettiği miktar beş milyon euro civarında. Yani hatta Fenerbahçe'nin teklifi orada çok iyiydi. Galatasaray'ın teklifinin de iyi olduğu söyleniyor konuşulan rakamların. E, Fenerbahçe'nin teklifi iki nokta iki milyon euro artı Samatta'ydı. Fakat Samatta'da ödeme problemi var. Konyaspor Samatta'nın bence maaşını ödeyemez. Bütçesini aşar. Yani telaffuz edilen miktarlar çok iyi rakamlar. Konyaspor'un istediği beş milyon euro da çok çok abartı bence.
Ama Galatasaray Marcao Marcao'yu satarsa bence bu transferi bitirebilir Denayer'le. Çünkü Denayer'e bonservis ödemeyecek. Denayer'le beraber e, Abdülkerim Bardakçı'yı eğer Marcao satış olursa bitirebilir. Abi
Ya şöyle düşün mesela, Marcao'yu on yediye sattın. Denayer'le anlaştın. İmza parası, imza parası dışında yıllık alacağı ücret üç milyon euroya e,
bir milyon imza de iki milyon da bonuslar hariç net ücrette üç milyon.
üç. Diğer tarafı da üç buçuk dört bandında bitirdiğini düşün. Ya da Galatasaray'da şu an gönderilecek oyuncular var mesela. Alparslan, Aytaç Kara, İsmail Çipe. Yani bunlar benim öngörüm. Taylan Antalyalı iyi bir Luyindama.
E, Luyindama, Ozan Vofor vesaire bunlar gitti de yani işte gönder Sekidika, Oğulcan Çağlayan bunların da gitmesi bekleniyor.
Ozornofor zaten gitti. Yani bunların da gitmesi bekleniyor. Özellikle de e, bir değişim olacak.
O rahatlatır. O zaman o bütçeyi verebilir diyor muyuz?
Ya mesela ben şöyle yaparım. Elimdeki oyuncuları gönderirim. Düşünmediğim oyuncuları Konyaspor'a gönderebilirim. Yani Konyaspor'un tabii onlar da transfer çalışmalarını iyi yaptılar.
Avrupa'ya gidecekler.
Avrupa'ya gidecekler ama e, bir mesela dediğin gibi Jesse var.
Mesela Sacha Boey ile ilgili bir durum öğrendim, paylaşayım. Sacha, Sacha Boey'a Fransa'dan gelen teklifler varmış. Mutsuz olduğu için ayrılmak istiyormuş. Fakat ben Sacha Boey'u yeni yönetimin isterse ikna edebileceğini düşünüyorum.
Peki Salim, son soru Anderson Talisca, pardon son değil son iki soru.
Evet.
E, Talisca sence gelir mi?
Talisca gelir mi? Talisca ile ilgili.
Şu an yedi sekiz kazanıyor. Hadi indirim yapsın beş olsun. Galatasaray yıllık beş milyon euro verebilir mi Talisca'ya?
Abi yani yeni yönetimdeki mesela güçlü isimler var. Erden Timur var. Güçlü bir isim. Ee, Dursun Dursun Özbek Sayın Başkan çok varlıklı.
Dursun Bas- Başkan zaten çok varlıklı.
Hatta ilk geldiği dönemde ciddi fedakarlıklar yaptı. Yani telaffuz edilen miktarlar Talisca için çok yüksek. Yani ben mesela ben James Rodriguez'i Rodriguez'in menajerler tarafından önerildiğini biliyorum.
Ama koşulları zorlayacaklar bir malı.
Fakat Anderson Talisca ile ilgili bir bilgi edinemedim. Ama şunu söyleyeyim. Şartlar sağlanırsa Talisca dersen ki bana geldiği zaman katkı sağlar mı?
Net.
Talisca şu ligde aynen yani Talisca şu ligin tozunu attırır.
Hames'ten daha çok katkı sağlar ben sana söyleyeyim.
Bir de ortada verimiz var. Beşiktaş performansı ortada. Al Nassr'da yapmış oldukları ortada.
Çin'de yaptıkları ortada.
Çin'de yaptıkları ortada. Tabii ben Al Nassr performansını ölçü olarak tutmuyorum şundan dolayı. Bu arada Gomis var. Gomis'in durumu ne olacak, ne bitecek? O da devam edebilir diye düşünüyorum. Mustafa Muhammed ayrılmak istiyor.
Fransa'ya gidecek bence.
Kim? Mustafa Muhammed.
Mustafa bence Fransa'ya gidecek. Dört kulüple gör.
Ya Bordeaux istiyordu. Bordeaux küme düştü.
Saint-Étienne istiyor. Rennes, e, Rennes istiyor.
Saint-Étienne de küme düştü.
Lille istiyor ve galiba e, Marsilya istiyor. Ama e, o orada ta- bak o takım arıyor orada.
Saydığın takımlar, şunu söyleyeyim bak.
Orada takım arıyor.
Ya istiyor demeyelim de menajerler tarafından öner- öneriliyor diyelim. Çünkü ilk saydığın iki takım tabii düşündüğümde sesli olabilir diyorum. Daha öncesinde teklifleri var. Ee, Saint-Étienne, Bordeaux. Ama onun dışında saydığın takımlar şu anda iyi iş yapan takımlar. Bunu söyleyeyim.
Peki Salim, e, Mustafa Muhammed konusunu konuştuk. Satarsa ki Galatasaray santrafor transferi yapabilir. Özellikle Haji Wright konuşuluyor ama Balotelli de konuşuluyor. Salim, sen iyi bir Adana Demirspor e, taraftarsın aynı zamanda.
Evet.
E, sen Balotelli ile ilgili neler söylersin? Adana'da devam eder mi? E, medyada bazen çıkıyor Galatasaray'a gelip gelmek istediği, Galatasaray'a geleceği yönünde haberler var. Balotelli'nin durumu nedir Salim? Kontratı var değil mi?
Balotelli ile ilgili şunu söyleyeyim.
Kontratı da.
Kontratı var Balotelli'nin. Devam eden bir kontratı var. Balotelli'nin serbest kalma maddesi beş milyon euro fakat e, Sayın Başkan da bunu açıklamıştı. Murat Sancak. E, yapılan bir anlaşma var. Bu miktar daha da yükseğe çıkabilir. E, yapılan anlaşmadan dolayı ve Demirspor'a gönül bağı var Mario Balotelli'nin. Balotelli ile şu anda Türkiye'den, yurt dışından her takımın ilgilenmesi gayet normal. Gelmiş, kalitesi ortada, tekrardan rüştünü ispatlamış, on sekiz gol atmış. Hele Göztepe maçında attığı bir gol var.
Jeneriklik, FIFA falan paylaştı.
Jeneriklik bir gol. FIFA paylaştı yani.
Balotelli'nin Adana Demirspor'a gelmesi çok büyük bir P R'dı. Türkiye Ligi açısından P R'dı. Çünkü şundan dolayı Balotelli her zaman gündem olur Eyüp abi. Balotelli'nin haberlerinin, yapmış olduğu sosyal medyadaki paylaşımlarının her zaman P R'ı vardır. Bu noktada da hem sahada hem de saha dışında önemli bir katkı sağladı.
Galatasaray teklif yaptı mı? Bildiğin var mı?
Başkanla konuştum. Hatta başkan tweet de attı. Tweet atmadan önce konuştum Murat Başkan'la. Var mı dedim. Yok dedi. Sözlü ya da yazılı Galatasaray'dan bir teklif gelmedi dedi. Şunu biliyorum. Teklif gelseydi şunu derdi başkan bana. Teklif geldi. Sorardım yazabilir miyim diye. Yaz ya da yazma derdi. Ben biliyorsun yani Murat Başkan'la baba oğul ilişkimiz var. Arada bana kızar ama birbirimizi çok severiz. Ee, yani
Bu konuda en sağlam kaynaksın sen ya. Direkt başkanla görüşmüşsün ya. Galatasaray'ın teklifi yok diyorsun.
yani bana dedi ki Galatasaray'dan dedi. Sözlü ya da yazılı bir teklif yok Salim dedi.
Ama ne olur biliyor musun?
Ama şunu söyleyeyim, devre arasında bak devre arasında Balotelli'ye yurt dışından gelen inanılmaz teklifler vardı.
Bak ben sana söyleyeyim. Bak ben burada bir ilave yapayım.
Özellikle de Arabistan'dan Balotelli'ye ciddi teklifler geldi. Bunu biliyorum.
Bak ben sana bir bilgi e, vereyim. E, Galatasaray Mustafa Muhammed'i veya işte Gomis'i, Cagney bir tanesini gönderebilirse e, Balotelli için Adana Demirspor'a teklif yapar. Ama zaten elinde üç tane yabancı var.
Evet.
Dördüncü yabancı santraforu alamazsın.
Evet. Ya ben şunu söyleyeyim.
E, ancak satış olursa belki olur.
Ya şunu söyleyeyim. Balotelli mesela sezon öncesi geldiğinde herkesin kafasında soru işareti vardı. Yorumlar yapıldı. Gelecek, kadro dışı kalacak ve gidecek diye. Hatta ben hep denk gelirdi bana. <laughs> Yani sen de beni yakından tanıyorsun. Ben çok iyi bir Adana Demirsporluyumdur. Galatasaray'ı da sizlerden dolayı Galatasaray'a da takip ederim. Babam aynen ben de onları çok severim.
Galatasaraylılar seni çok seviyorlar.
Hatta Galatasaray'la ilgili şöyle bir anım vardır. Babam rahmetlik Galatasaraylıydı.
Allah rahmet eylesin.
Hatta son konuşmamızda hangi takımlısın? Galatasaraylıyım oğlum demişti. Çocuktum. Ondan dolayı Galatasaray'ın babamdan dolayı yeri ayrıdır bende. Arada sırada Galatasaray taraftarı sever ama ben de Galatasaraylıları severim. Adana Demirspor zaten benim canımdır. Şunu söyleyeyim, ilk mesela geldi Balotelli. Herkes yorum yapıyor abi. Demirspor batacak, Demirspor kapanacak. Demirspor'a kilit vuracaklar. O dönemde dedim ya, Demirspor takımı dedim açlık grevlerini gördü, kapanmadı. Yani dedim bu nedir? Bu nedir abi yani? Bir de yani mesela kimse şunu söyleyeyim.
Çünkü doğru transfer olduğu da ortaya çıktı. Bir de Balotelli çok büyük bir paraya transfer olmadı.
Bak Demirspor'da mesela bir isim var. Ben çok beğeniyorum. İki isim. Sağ bek Svensson. Orta sahada Stambouli.
Ben de Matias Vargas'ı çok beğeniyordum.
Çok iyi. Matias Vargas'la ilgili de şunu söyleyeyim.
Demirspor yönetimi çok çok e, zorluyor. Fenerbahçe'nin ilgilendiğini Özgür abi haber yapmıştı. Espanyol'a teklif yapılacak demişti. Ben Espanyol'un göndereceğini düşünmüyorum. Çünkü Espanyol Matias Vargas'ı Arjantin Ligi'nden transfer ederken on milyon avro bonservis ödemişti abi.
Ee, Galatasaray bir ihtimal Kerem'i satarsa Matias için çok iyi bir teklif yapar. Onu da söyleyelim ve
Tabii ben senin bu noktada bilgine güveniyorum.
ben biz zaten sen dün destan yazdın Salim. Seninle gurur duyuyoruz.
Estağfurullah. Estağfurullah abi. Herkese selamlar.
Teşekkürler. Bu arada Salim Manav Twitter adresini takip edelim.
Sana da karşıda evet, Instagram'da da.
Ee, YouTube'da kanalı da var. Yakında yayınlara başlayacak. Orayı da takip edelim. Instagram'ı takip edelim. Salim, bize vermiş olduğun destekten dolayı çok teşekkürler. Arkadaşlar yayını beğenip, beğenip soru görüş eleştirilerinizi de videonun altında paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.